Merhaba. Konuğumuz beyin ve sinir cerrahı, operatör doktor Sayın Murat Günal. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet hocam, konumuz ne olacak bugün? Çünkü çok geniş bir alanda çalışıyorsunuz.
Aha. Bugün isterseniz bel fıtığından bahsedelim.
Hı hı, hı hı.
Merak edilenleri siz bana sorun. Ben de elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışayım.
Hemen başlıyoruz öyleyse hocam. Bel fıtığı nedir diye soruyoruz.
Bakın bunu maket üzerinde göstereceğim. Daha anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Bunlar omur kemiklerimiz ve arada kıkırdak yapılı disklerimiz var. Bunlar omurganın sağ solu, ön arka, yani hareketlenmesini sağlayan yapılar. Ama bazı durumlarda şurada örneği olduğu gibi bu fıtıklaşabiliyor. Yani olduğu yerden bir şekilde kapsülü yırtılıp geriye doğru gelip şöyle göstereyim. Şu sinir kökünü içeriden sıkıştırabiliyor.
Hmm.
Çok hassastır bunlar. Bunun sonucunda şiddetli bel ağrıları, özellikle bacağa vuran ağrılar tek taraflı çok rahatsız edici olabiliyor. Bazen güç kaybı görebiliyoruz. Büyük küçük abdestte yapamama veya tutamama tarzında çok değişik bulgularla kendini gösterebilir. Önemlidir yani.
Evet. Ve zannediyorum ki ülkemizde birçok insanda bu problemden muzdarip.
Çok.
Evet.
Çok.
Peki korunmak için neler yapılabilir hocam?
Bakın öncelikle spor. Ben bunu hep söylerim. Spor çok önemli. Çok sedatif böyle hareketsiz yaşam davet ediyor. Fıtığı davet ediyor. Yataklarımız önemli. Özellikle sünger. Yani bel yatınca şöyle çökmeyecek aşağıya. Ortopedik yatak kullanacağız. Ani kilo almalar. Bunlar çok önemli. Bir de bazı insanımız şey yapar. Bir alışkanlık haline gelir. Böyle pozisyonu eğrilterek tutar kendisini. Yani yan pozisyonda falan durmaya çalışır. Bunları da önermiyoruz. Bunları da önermiyoruz. Ama en başta spor. Güçlü bel kasları fıtığa müsaade etmez.
Evet. Peki tedavileri nelerdir? Genelde hep operasyon, ameliyat.
Yok, hayır. Bel ağrılarının çok az bir kısmı bel fıtığıdır. Bunların da çok çok azı ameliyat gerektirir. %2'si civarında.
Hı hı.
Neler yapabiliriz? Klasik olarak uygulamalarımız istirahat öneriyoruz. İlaç, ağrı kesici, kas gevşetici ilaçlar.
Fizik tedavi çok etkili olabiliyor. Bir basamak sonrasında benim özel ilgili olduğum epidural enjeksiyon dediğimiz, nokta atış dediğimiz tedavi var. Burada ne yapıyoruz? Şu içeride demiştim fıtık şurada arkada. Şu sinirin çıktığı kanaldan iğneyle girip etraf dokulara, sinire dokunmadan direkt fıtığı buluyoruz. Fıtığı ilaçlıyoruz. Birkaç karışım ilaç veriyoruz. Çok büyük oranda çözüyor.
Hocam biraz detaylandıralım mı nokta atış tedavisini ve kimlere uygulanabilir?
Tabii.
Herkese uygulanabilir mi? Her bel fıtığından muzdarip olan kişiye uygulanabilir mi?
Yok, hayır. Tedavide en son aşamada ameliyattır. Eğer ameliyat gerçekten gerekliyse alternatif olmaz. Onu ameliyat ederiz. Ama şans varsa bunu uygularız. Kimlere uygulanabilir? Çok eskimemiş olacak fıtık. Çok eskidiği zaman kireçleniyor. Bir nevi kemikleşiyor. İlaç işleyemiyor. Onu küçültemiyor yani. Bunun haricinde işte cilt enfeksiyonları olabilir. Bunlara da yapmayız. Kanama bozuklukları olabilir. Onlarda da çok dikkatli olmak gerekir. Ama genel manada büyük bir kısmına yapabiliyoruz hastalarımızın. Çoğunluğu da fayda görüyor.
Harika. Öyleyse bel fıtığının tedavisinde bir yeni çığır açılmış oluyor. Doğru mu?
Çok yeni değil. Çok yeni değil.
Ne kadar süredir uygulanıyor hocam?
Batı'da uzun zamandır yapılan bir şey. Çok eski değil ama uzun zamandır yapılan bir şey. Bir dönemdir bize de geldi. Biz de yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Yapan arkadaşlarım da var. Oldukça da başarılıyız doğrusu.
Peki fıtığın nüksetme ihtimali cerrahi tedavide mi yoksa nokta atış tedavisinde mi daha fazladır?
<laughs> Bu çok sorulur. Çok doğru bir soru. Cerrahi çok severim. Ama cerrahi de sonuç olarak anatomik yapıyı bozuyoruz. Kesiyoruz, biçiyoruz vesaire. Anatomik yapıyı bozduğumuz için nüksetme ihtimali daha fazla. İğneyle dokuya, doku bütünlüğüne hiç zarar vermeden sadece o kemikteki boşluktan içeriye girip ilacımızı veriyoruz ve çıkıyoruz. Yani sadece bir iğne girip çıkmış oluyor fıtığa. Ama diğer türlü ameliyatta sonuçta kesiyoruz orayı. İçeriye kadar da giriyoruz yani.
Evet.
Ama bunu söyleyince tekrar söylüyorum. Ameliyat gerçekten gerekliyse alternatifi yoktur.
Peki hocam ameliyatın riskleri var mıdır?
Var. Bütün ameliyatların riski vardır. Sonuç olarak derin bir yere giriyoruz. Girdiğimiz yer şu kemik yapıyı aşıp, bunun arkasında fıtık, bunu aşıp şuradan geriye çıkmış olan parçayı, fıtık parçasını alıp aletle çıkıyoruz. Sinir kökü var orada. Etrafta çok yakın damarlar var. Omurilik kılıfı hemen yanımızda.
Böyle çok korkulacak gibi değildir. Tecrübeli bir elde çok da fazla korkmaya gerek yok ama riski var mı? Evet var.
Var.
İğnenin de var riski. Yani bir insana dokunduğunuz zaman her şeyi göze alacaksınız. Esası budur.
Çok uzman ellerde yapılması gerekiyor öyleyse.
Tabii bu işin uzmanı yapacak onu. Evet.
Peki hocam, halk arasında biraz önce siz de söylediniz.
Hı hı.
Fizik tedavinin de faydası olduğunu söylediniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama belki de semptomları biraz hafifletmekte faydası vardır ya da fıtık çok yeniyse, değil mi?
Evet. Fizik tedavi de bu konuda ciddi bir branştır. Pek çok fıtık da üstesinden gelir. Ama tabii eskimemiş fıtıklar olacak bunlar.
Evet.
Eskidikçe ne oluyor? Cevap verme ihtimali azalıyor. Evet, ağrısını hafifletebiliyorlar hekimler olarak. Hafifletebiliyoruz. Pek çok şeyi yoluna sokabiliyoruz ama işte yine dediğim gibi ameliyat gerekiyorsa da başka hiçbir yöntem aktif olamaz.
Evet. Onu diyecektim. Halk arasında yaygın bir inanış var. İşte şimdi hocam sizin yanınızda bunu söylemek çok da böyle üzüyor beni ama yok işte et bağladık.
Estağfurullah, lütfen, lütfen.
<laughs> Ama balık eti bağladık, çektik, kastık, gerdik ya da manuel terapi uygulattık.
Balık, balık.
Fıtık patlar mı?
Tabii patlar. Yani patlamış fıtıkları çok görürüz.
Hı hı.
O tedaviler sonrası mı?
Evet.
Yok, hayır, onu öyle söylememek lazım. Onu öyle söylememek lazım ama ben onları çok böyle hakim olduğum konular değil.
Hı hı.
Ben onlara hiç girmeyeyim ya.
<laughs> Daha bilimsel tarafında olduğunuzu.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Evet, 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 evet. Evet hocam, son olarak izleyicilerimize fıtıklardan korunmanın yollarını ve sağlığımızı bu anlamda omurlarımızın sağlığını nasıl sağlayabiliriz? Küçük öneriler rica edeceğiz.
Ha? Spor. İlla ağır sporları kastetmiyoruz. Zaten önermiyoruz da. Yürüyüş çok iyi bir spordur. Yüzme özellikle hepimizin tavsiye ettiği bir spor dalıdır. Böyle çok ağırlığa girmeden, fazla zorlamadan sürekli spor öneriyorum ama düzen bir hayat tarzı olacak o. Günlük sporunuzu yapacaksınız, merak etmeyin. Güçlü bir bel, bel fıtığına izin vermez.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Evet, operatör doktor Sayın Murat Günal konuğumuz oldu. Hoşça kalın.